Çiftlikköy'de kurulan kurban pazarında bayrama doğru hareketlilik başlaması bekleniyor.
Daha da güzel olacak. Ona inanıyoruz. Yer Çiftlikköy Sultaniye.
Sultaniye Mahallesi'nde bu yıl ilk kez kurulan kurban pazarındaki besiciler vatandaşları pazara davet etti.
Bu yıl ilk defa Çiftlikköy Sultaniye'de hayvan pazarı kuruldu. Satıcılar da müşterilerini bekliyor.
Oradan buraya kurbanlık getiriyoruz. Sağ olsun yine belediye artık yapabileceği kadar yapıyor. Yani yapabileceği kadar yapıyor. Yapacağının da dışında da burada yeni yerleşim. Tabii ki halk biraz burayı biliyor. Bir de halk da artık kurban kesme olay yavaş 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 gençler yadırgadı.
Kurbanlık satışı yapan besiciler, pazarın yerinin vatandaş tarafından bilinmediği için az sayıda müşteri geldiğini söyledi.
Buranın pazar olduğunu kimse bilmiyor, tanımıyor. Hiç olmazsa bir yazı yazsınlar ki bura pazara gider.
Öte yandan pazarda büyükbaş hayvan fiyatları 10 ila 20 bin lira arasında değişiyor.
Büyük başlarda 10 bin lira, 20 bin lira.
Pazarda küçükbaş hayvanlarsa 1000 liradan başlıyor.
Fiyatlar da 1,5'tan başlıyor 2,5. 1800 var, 2500 var, koçlar 2500, 2300.
Ay 1500 de var, 2000 de var, 2500 de var.